Her şeyi açık konuşacağız. Türk milleti önünde her şey açık konuşulacak. Ergenekon'un lideri emekçidir. Türkiye kahramanlarını köpeklere, itlere boğduruyor. Kahramanları intihar eden bir ülkenin yargısı başka bir büyük devletin infaz memuruna dönüşür. Burada boğulan koskoca tarihin en büyük milletlerinden biri olan Türk milletidir. Uydurun delilleri. Sadece Zekeriya Öz'ün arkasında Amerika var, bir de PKK var. Bu dava Türkiye'nin en temiz insanlarına açılmış bir davadır. Vatanseverliği mahkum etmeye kalkanlar Türk milletinin ayakları altında kesinlikle kalacaklardır. Bizim canımız zaten bu millete adanmış. Bu hükümeti devirememişiz. Yazıklar olsun bize. NATO'dan çıkalım, Gladyo'nun kökü kazınır. Şimdi Sayın Başkanım, ben size bana yönelik bütün suçlamaları tek tek arz edeceğim. Birinci iddia, Doğu Perinçek ve Suphi Karaman ve Hasan Yalçın ve Erol Bilbilik ve Deniz Bilge Ergenekon temel belgesini Bilecik'te hazırladılar. Bu iddianın dayanağı ne, delili ne? İddianamede diyor ki Tuncay Güney mülakatında böyle söyledi diyor. Açıyoruz. Mülakat elinizde. Soldan sağa okuyoruz. Böyle bir şey söylememiş Tuncay Güney. Diyoruz ki bunlar sağdan sola yazabilirler belki. Sağdan sola da bir okuyoruz. Sonra Çinliler gibi yukarıdan aşağı okuyoruz. Aşağıdan yukarı yazan bir yazı var mı bilmiyorum. Aşağıdan yukarı doğru okuyoruz. Böyle bir iddia yok. Tuncay Güney'in söylemediğini savcılar bir yalan olarak uydurup iddianameye koymuşlar. Bunu düzeltecekler. İkinci iddia, Veli Küçük'ün talimatıyla. Nerede iddianame 56, 887, 1408, 1522, 1552 aramaktan bıktım artık. Tuncay Güney'in sorgusuna, evet, mülakatına bakıyoruz. Bu da yok. Savcılar uyduruyor.
Üçüncü fiil bana atılan suç. Üçü hazırladı diyor. Doğu Perinçek, Genel Başkan Yardımcısı Suphi Karaman, o şanlı büyük devrimci Suphi Karaman, gene rahmetli büyük insan Hasan Yalçın ve gene o zaman Genel Başkan Yardımcımız olan Erol Bey. <coughs> Yani partinin genel başkanı ve genel başkan yardımcıları bir devletin yeniden yapılanması tezi hazırlıyor. Ve bunu da Tuncay Güney açıkça söylüyor. Bu da yalan ama savcıların yalanı daha büyük. Külliyen yalan göreceksiniz. Alakası yok iki metin arasında. Bana tek bir cümle getirsinler. 25 sayfalık metinde birbirine müşterek olan tek bir cümle getirsinler. Bir kere bizim hazırladığımız metin devletin yeniden yapılanması, yoksa Ergenekon yeniden yapılanması. Uydurma yazıyor savcılar. Uydurma yazan savcı olur mu? Dördüncü fiil. Doğu Perinçek'e isnat edilen. Doğu Perinçek Veli Küçük'e arz ederim diye mektup yazdı. İddia makamına soruyorum. Hani bana gösterin. Arz ederim sözcüğünü gösterin. Veyahut da terk edin, çıkın o kürsüyü. Utanın. Yok öyle bir sözcük. Utanın, sıkılın. Kızarmıyor mu yüzünüz? Bakmıyorum sizin yüzünüze. Kızardığınızı görmek istemiyorum. Ezilmenizden utanıyorum. 5 satırlık bir mektup. 5 satırlık bir mektup. Buyurun hakimlerim bakın. Hangi savcılarla muhakeme yürütüyorsunuz? 5 satırlık bir mektup, arz ederim diye bir sözcük yok. Bir arz ederim söylemediğim sözcükle, söylediğim değil. Söylemediğim sözcükle Sabah gazetesine manşet oldu. Bakın tuhaf diyalog. Arz ederim. Perinçek'ten Küçük'e arz ederim. Manşet oluyorum. İşte bu yalanlar bunun için yazılıyor. Türkiye ile ilgili, birlikle ilgili, bütünlükle ilgili güzel bir şey yaparsanız bir satır yok ama yalan, uydurma, savcının uydurması manşet. Beşinci iddia. Doğu Perinçek'in organizesinde, bu organize kelimesini hiç sevmem, örgüt derim ben ama iddianame gavurca kelimelere bayılıyor. Kuzey Irak'a Türk subayları 24 bin silah götürdü. Şimdi benim genel başkan yardımcım Sayın General Servet Cömert var. Komando okullarında komutanlık yapmış. İçeri girmeden önce komutanım benim genel başkan yardımcım. Dedim ki bir hesap yapalım buyurun. Kamyonları ne kadar kilo alır, ne kadar silah alır, ne kadar hacim alır. Çeşitli boylarda tır kamyonlarının şemasını veriyorum. Bir hesap yaptık.
Bu 120 ton silah tabi kum veya su gibi bitişik bir madde değil. Bir hesap yaptık. 20 tane tır gerekiyor. Bu 20 tırı arka arkaya diziyorsunuz. Trafik kurallarına göre 100 kilometre sürat yapsa 50 metre boşluk bırakması gerekiyor. 1,5-2 kilometrelik bir konvoy. Tuncay Güney'in ifadesine bakıyoruz. İki arabayla 120 ton silahı geçirmiş. Böyle bir savcılık olur mu? Genelkurmay'a soruyoruz. Avukatlarımız başvuruyor. İddianame yazılmadan. Kuzey Irak'a böyle silahlar gönderilmiş midir? Türk subayları, JITEM subayları. Cevap veriyor. Tamamen asılsız ve mesnetsizdir. Efendim, bu davalarda temizleri kirlilerin yanına koymayın. Anlamadınız mı siz hala bu davayı? Bu dava Türkiye'nin en temiz insanlarına açılmış bir davadır. Bu davanın hedefi kendini adayan fedailerdir, fedakarlardır, milletine sadık olan insanlardır. NATO'cu Gladyo'nun üzerine gidemez. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı Fethullah Hoca, bunlarla Gladyo'nun kökünü kazıyoruz. Ya bu adamlarla Gladyo'nun kökü kazınır mı? Bu adamlar Gladyo. Buradan milletime, mahkemenize, bütün partilere sesleniyorum. NATO'dan çıkalım. Gladyo'nun kökü kazınır. Altıncı iddia. Orgeneral Çevik Bir, Kırıkkale'de sabotajı yaptı diye yazmış Aydınlık. İşte haber burada. Haber yapan da emekli Deniz Binbaşı Erol Bilbilik, Kırıkkale'deki patlama ABD'nin genelkurmaya cevabı. Burada ne Çevik Bir var, ne Çevik Bir yaptı suçlaması var vesaire. Yalanın firaklısına geldik. Diyorlar ki burada iddianame tarih veriyor. Bu çok önemli. Yani çok iyi araştırma yapmışlar. Apo Suriye'den çıktıktan sonra, Apo İtalya'dayken, Apo dünyanın üzerinde turlarken, Apo Kenya'ya getirildiği zaman, bunlar somut tarifler. Yani deve tellal pire berberiken değil, tarih tespit etmiş. Genelkurmay Başkanlığı PKK ile İstanbul'da görüşmeler yürüttü. Bu görüşmeleri de Genelkurmay namına Doğu Perinçek yaptı. Daha doğrusu Doğu Perinçek'in eşgüdümünde, yönetiminde bir ekip yaptı. Ben bu görüşmelerin hepsinde Haymana cezaevindeyim.
8. iddia. İddia ne? Doğu Perinçek PKK kurucusu. O kadar ısrarlı ki Zekeriya Öz. Bakın 37 tane soru yollamış Tuncay Güney'e. Hala diyor ki Doğu Perinçek PKK kuruculuğunu anlat. Nereden? JITEM'in bir ders notunda Doğu Perinçek PKK'nın kurucusu ve ikinci lideri diye derslerde anlatıyorlar. Biz belgesini bulduk. Devlet Bakanlığı'na, Milli Savunma Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'na. Bu dedik rezilliği temizleyeceksiniz. Bakanları da açtım, aradım, söyledim. Bu rezilliği temizleyeceksiniz. Temizlediler. Bakanlık yazıları dava dosyasında var. Savcılar görüyor bu bakanlık dosyalarını, yazılarını. Bakanlık yazıları ellerinde. İddianamede de var. Ama ne yapıyorlar? Bakanlığa inanmıyor. Onun inandığı adam Tuncay Güney meczup, maskara. O kadar inanmıyor ki Zekeriya Öz şimdi yazı yazmış 37 sorusu. Orada diyor ki Doğu Perinçek'in PKK kuruculuğunda oynadığı rolü anlatır mısın? PKK ne zaman kurulmuş? 1975. Tuncay Güney kaç yaşında? 3 yaşında. Doğu Perinçek'e PKK Garzan Eyaleti ve PKK Erneka örgütü, cephe örgütü oluyor. Birer mektup yazmışlar. 1998 yılında Tuncay Güney, Sami Demirkıran, şemada var. Bir takım sahte mektuplar düzenliyorlar. Bu mektupları götürüyorlar Ankara savcısına 1997 yılında Nuh Mete Yüksel'e veriyorlar. Adli ekspertize yolladılar falan filan. Dediler ki bu mektuplar sahte ve Sami Demirkıran da dedi ki bir sahte mektup yaptık. Adli ekspertiz mektubu yapanların itirafları, şusu busu bütün deliller vesaire sahte. Biz beraat ettik. 10 ay yattığımızda kaldık. Peki savcılar ne olacak? İftira suçundan mahkum olmayacak. Biz savcılara demişiz ki bu iftira, iftiradan mahkum olmuşlar. Sen istediğin kadar iftiradan mahkum olsun. Ben iftirayı inadına yaparım. Hem de iftirayı iddianameye yazarım. Resmi belge yaparım iftirayı. Suç duyurusunda bulunmanızı talep ediyorum. Bir celseliktir bu olay. Bu savcılar bu makamda, bu kürsüde oturamaz. Bunun bir tane savunması olur. Ben bu iddianameye arkama Amerikalılar süngüyü dayadılar, mecburen imza attım. Bunun başka bir savunması olmaz.